Şöyle bir sahne düşün. Kanepeye kurulmuşsun, telefonu eline almışsın ve bir türlü gelmeyecek o mesajı bekliyorsun. Ya da son konuşmanızı kafanda defalarca tekrar edip duruyorsun, artık çok uzak gibi görünen o kişi için gerçekten bir şey ifade edip etmediğini merak ediyorsun. Midenin içinde umut ve şüphe karışımı bir sıkışma var, seni bırakmıyor. Peki ya sana psikolojinin en derin düşünürlerinden Carl Jung'un içinde saklı mesajların olduğunu keşfettiğini söylesem? Gerçeği çoktan bilen ruhunun sessiz fısıltıları. Artık onun için önemli olup olmadığını tahmin etmene gerek yok çünkü bilinçaltın cevabı zaten biliyor. Bugün Jung'un devrim yaratan fikirlerinden yola çıkarak bu işaretleri birlikte çözeceğiz. Ve sana söz veriyorum, bu videonun sonunda sadece onun için gerçekten değerli olup olmadığını anlamakla kalmayacak, aynı zamanda içindeki güçlü ve özgün kadınla yeniden buluşacaksın. O yüzden bizimle kal. Bu, ilişkilere ve kendine bakışını sonsuza kadar değiştirecek. Carl Jung, basit ama derinden dönüştürücü bir şey keşfetti. İçinde bilinçaltı dediği görünmeyen bir evren, devasa bir iç dünya var. Sadece unutulmuş anıların deposu değil, sürekli sana mesajlar gönderen canlı bir güç. Ama sorun şu, günlük hayatın koşuşturması, sorumluluklar, aile beklentileri ve mükemmel kadın olma baskısı arasında bu sesi görmezden gelmeyi öğrendik. Ve konu aşk ve ilişkilere geldiğinde bu kopukluk bizi kaybolmuş halde bırakıyor. Kaç kez biriyle ilgili bir şeylerin doğru gitmediğini hissettin ama bunu bir kenara itip kendine belki de kafama takıyorumdur dedin. Ya da yalnız kalmamak için seni bitiren bir ilişkide kaldın. Jung derdi ki bunlar tesadüf değil. Bunlar bilinçaltının seni korumaya ve gerçekten ait olduğun yere yönlendirmeye çalıştığı mesajlar. Hepimizin yaşadığı bir durumu düşün. Mükemmel görünen biriyle tanışırsın. Sana mesaj atıyor, yakınlık kuruyor, kendini özel hissettiriyor. Sonra bir şeyler değişiyor, uzaklaşmaya başlıyor, yanıtları soğuyor. Ve kendine soruyorsun, acaba yanlış bir şey mi yaptım? İşte o an aklın açıklamalar arar. Muhtemelen sadece meşguldür ya da belki biraz alana ihtiyacı vardır. Ama aklın mantık ararken bedenin başka bir şey hissediyor. Göğsünde bir sıkışma, adını koyamadığın bir tedirginlik. Jung bu duygunun hayal gücü ya da güvensizlik olmadığını öğretiyor. Bu, bilinçaltının kendi dilini konuşması. Kelimeleri değil, sembolleri, duyguları, sezgileri kullanıyor. Ve onu görmezden geldiğinde derinlerde zaten bildiğin bir gerçekten uzaklaşıyorsun. Biri senden uzaklaştığında bunun sebebi her zaman sen değilsin. Ama bu her zaman o bağlantının gerçekte ne anlama geldiğinin bir işareti.
Şimdi bir an dur, derin bir nefes al. En son ne zaman böyle hissettiğini düşün. Belki eski sevgilinle, belki arkadaşınla, belki de şu an aklında olan kişiyle. Vücudun sana ne söyledi? İnanmak istediğinden öte derinlerde ne hissettin? Jung, anahtarın tam da burada yattığını söylüyor. Bilinçaltın asla yalan söylemez. Ve bugün onu nasıl dinleyeceğini öğreneceksin. Böylece bir daha asla kendi değerinden şüphe etmeyecek ya da birinin ilgisini çekmek için yalvarmayacaksın. Gölgeden bahsedelim. Jung'un en büyüleyici kavramlarından biri. Gölge, görmek istemediğin, sakladığın tarafın, korkuların, güvensizliklerin, kendini yeterince iyi hissetmediğin anlar. Ve işte rahatsız edici ama özgürleştirici bir gerçek. Biri senden uzaklaştığında ve değerini sorgulamaya başladığında bunun her zaman o kişiyle ilgili olmadığını görürsün. Bu, yüzeye çıkan gölgen. Arkadaşlarınla Kadıköy'de kahve içerken içinden biri mesaj atmıyorum çünkü muhtemelen daha iyisini buldu diye fısıldıyor. Ya da Instagram'da gezinip kendini görünüşte çok mutlu kadınlarla karşılaştırıyorsun. O anda seni belirsizliğe sürükleyen o değil. Zaten var olan şüpheleri fısıldayan gölgen. Ama Jung gölgeyi bir düşman olarak görmüyordu. Tam tersi. Bu bir öğretmen. Bunu dinlediğinde, bununla yüzleşme cesaretini gösterdiğinde sana tam olarak neyin iyileştirilmesi gerektiğini gösteriyor, böylece bir daha asla değerini bilmek için başka birinin onayına ihtiyaç duymuyorsun. Jung'un işaret ettiği ilk gizli işaretlerden biri, o kişi yanında olmadığında nasıl hissettiğin. Eğer onun yokluğu seni bir öz eleştiri sarmalına sürüklüyorsa, güzelliğinden, zekandan veya değerinden şüphe etmeye başlıyorsan, o zaman bu içinde yansıyan sevgi değil. Dikkat çekmeye çalışan gölgen bu. Ama eğer sakin kalabiliyorsan, onun yokluğu iç huzurunu sarsmıyorsa, o zaman daha derin bir şeye dokunmuşsun demektir. Özgünlüğüne. Jung, gerçek benliğinle uyumlu bir ilişkinin asla öz saygını sorgulamana neden olmayacağını söylüyor. Seni daha yükseğe kaldırıyor. Şimdi kendine sor, bu kişi senden uzaklaştığında kendini daha mı çok yoksa daha mı az kendin gibi hissediyorsun? Bu cevabı aklında tut çünkü daha sonra buna geri döneceğiz. İşte hemen deneyebileceğin bir egzersiz. Aklından çıkaramadığın birinden kısa ve soğuk bir mesaj alırsın. Hemen cevap vermek veya ne yazacağını fazla analiz etmek yerine şunu dene. Bir an için gözlerini kapat. Elini kalbinin üzerine koy ve derin bir nefes al. Kendine sor, şu anda ne hissediyorum? Eğer korku, güvensizlik veya durumu düzeltme isteği hissediyorsan, bu bilinçaltının sana bir şeyler anlatmaya çalıştığının işareti.
Jung, duygularımızın bir pusula gibi olduğuna inanıyordu. Bugün o pusulayı kullan ve keşfettiklerini yorumlarda paylaş. Denediğinde nasıl hissettin? Düşüncelerini duymak istiyorum çünkü sözlerin yalnızca sana yardımcı olmakla kalmıyor. Aynı zamanda gerçekte birlikte büyüyen bu cesur kadınlar topluluğuna ilham veriyor. Devam etmeden önce senin ve benim için küçük bir görev var. Eğer duyduklarını içinde bir şeyleri harekete geçirdiyse, beğen butonuna bas ve bu videoyu aldığı her mesajı aşırı analiz eden bir arkadaşınla paylaş. Bu sıradan bir video değil. Bu seninle başlayan kişisel bir devrim. Ve eğer henüz abone olmadıysan hemen abone ol ve zile tıkla çünkü bundan sonra gelecek olan çok daha güçlü olacak. Şimdi bilinçaltının bu kişinin gerçekten enerjini hak edip etmediğini nasıl gösterdiğini ortaya çıkaralım. Bunların hepsi Jung'un yansıtma dediği şeye bağlanıyor. Ancak daha derinlere dalmadan önce tüm bunları özümsemek için bir dakikanı ayır. Nefes al, nefes ver. Hiç seni tamamen tüketen biriyle vakit geçirdin mi? Rahat bir şekilde yan yana oturuyorsunuz. Her şey yolunda görünüyor. Ama sözlerinde ya da davranışlarında bir şey içten içe sana baskı yapmaya başlıyor. Tam karşında oturuyor olmasına rağmen kendini görünmez hissediyorsun. Ve eve döndüğünde mutluluk duymak yerine içinde bir boşluk hissediyorsun. Jung derdi ki bu bir tesadüf değil. Bilinçaltın bu kişinin enerjini tükettiği konusunda seni uyarıyor. Enerjin senin armağanın, ışığın, sevmeni ve hayallerini hayata geçirmeni sağlayan güç. Ve biri sürekli enerjinden hiçbir şey vermeden aldığında aklın anlamadan çok önce bedenin bunu anlayacak. İşte basit bir egzersiz, bir dahaki sefere bu kişiyle buluştuğunda sonrasında nasıl hissettiğine dikkat et. Gülümseyerek mi yoksa boş bir kalple mi ayrılıyorsun? İkincisi ise görmezden gelme. Jung, enerjini korumanın bencillik olmadığını öğretti. Bu bir öz sevgi eylemi. Ve seni tüketen birine evet demeye devam ettiğinde içtenlikle sevilmeyi hak eden kadına da hayır demiş oluyorsun. Hayatında enerjini tüketen kişiyi yorumlara yaz. İsimlerini vermek zorunda değilsin. Sadece onlarla birlikte olduktan sonra nasıl hissettiğini anlat. Hikayeni paylaş. Bu, birlikte büyüyüp öğrendiğimiz güvenli bir alan. Tükenmişlik her zaman fiziksel değil. Bazen duygusal bir boşluk. Düşün, dışarıdan mükemmel görünen bir ilişki. Ara sıra sana mesaj atıyor, güzel şeyler söylüyor ama yine de bir şeylerin ters gittiğini hissediyorsun. Belki ona akşam yemeği pişiriyorsun ve fiziksel olarak yanında olmasına rağmen sanki gerçekten orada değilmiş gibi hissediyorsun. Jung, bu boşluk hissinin tesadüf olmadığını söylerdi.
Bilinçaltın sana bir dengesizlik olduğunu gösteriyor. Ve bu illaki umurunda olmadığı anlamına gelmiyor. Sadece ruhunun gerçekten ihtiyaç duyduğu şeyle uyum sağlamadığı anlamına geliyor. Ve işte kilit nokta. Hiçbir şeyi zorlamana gerek yok. Bırakmak yenilgi değil, bırakmak kendini seçmek demek. Şunu düşün. İki yol var önünde. Biri sürekli uzaklaşan biri için bitmek bilmeyen bir mücadeleye çıkıyor. Diğeri ise onun ilgisine ihtiyaç duymadan parlamana izin veriyor. Bugün hangisini seçeceksin? Bir düşün, çünkü bir sonraki bölümde Jung'un bu kişide gördüklerinin aslında senin bir parçanı nasıl yansıttığını, nasıl açıkladığını göreceğiz. Ve inan bana, bu her şeyi değiştirecek. Öyleyse takipte kal, bu videoyu ihtiyacı olan biriyle paylaş ve gelecek olana hazırlan. Buraya kadar okudunsa, içindeki bir şeyin Carl Jung'un ilişkileri ve öz sevgiyi anlamamız için bize yol haritası olarak bıraktığı gizli işaretleri çoktan fark ettiğini gösteriyor. Az önce bilinçaltının biri seninle aynı çizgide olmadığında göğsündeki sıkışma, açıklanamayan yorgunluk veya yüzeyde her şey yolunda görünse bile hissettiğin boşluk yoluyla sana nasıl sinyaller gönderdiğinden bahsettik. Ama şimdi daha da derinlere iniyoruz çünkü Jung bize sadece ruhumuzu dinlememiz için araçlar vermedi. Ayrıca bize başkalarında, özellikle de uzaktaki birinde gördüklerinin, içinde taşıdığın şeyin bir yansıması olduğunu da gösterdi. Buna yansıtma deniyor. Ve bugün bunu onun gerçekten umursayıp umursamadığını anlamak için nasıl kullanacağını keşfedeceksin. Ama daha da önemlisi, bu süreçte kendi gücünü nasıl geri kazanacağını. Şunu hayal et. Arkadaşlarınla Nişantaşı'nda akşam yürüyüşündesin ve aniden ondan bir mesaj alıyorsun. Kısa ve soğuk, fazla düşünmemeye çalışıyorsun ama içinde bir şey kırılıyor. Düşüncelerin sarmal halinde dönmeye başlıyor. Daha ilginç, daha güzel olsaydım, daha akıllı olsaydım böyle olmazdı. Tanıdık geliyor mu? Jung, bu iç sesin aslında onunla ilgili olmadığını söylerdi. Gölgenin henüz kabul etmediğin benliğinin bir yansıması. Biri senden uzaklaştığında ve kendini suçladığında gerçek kişiyi görmüyorsun. Davranışlarında kendi yaralarının yansımasını görüyorsun. Ve işte kilit nokta. Bunu anladığında kendini sürekli değerini kanıtlama ihtiyacından kurtarıyorsun. Yansıtma, Jung'un dediği gibi bir ayna gibi. Başkasında sevdiğin veya tahammül edemediğin her şeyin kökleri içinde. İlgi göstermemesi canını acıtıyorsa, bunun nedeni sadece mesafeli olması değil. Bunun nedeni içinde yeterli olamama korkusu taşıyan bir yanın olması.
Ama aynı zamanda tam tersi de geçerli. Eğer onun özgüvenine veya espri anlayışına kapılıyorsan, bu özellikler zaten sende mevcut demek. Sadece fark edilmeyi bekliyorlar. Öyleyse bir dahaki sefere mesafesi canını acıttığında kendine sor. Bu bana kendimle ilgili ne gösteriyor? Gölgemin hangi kısmı görülmeyi istiyor? Çünkü düşüncelerini paylaşmak, onları daha net görmeyi sağlamanın yanı sıra birlikte büyüyen bu kadın topluluğuyla da bağlantı kurmayı sağlıyor. Şimdi bunu gerçek bir duruma uygulayalım. En sevdiğin Bebek'teki kafede oturuyorsun ve günlerdir ondan haber alamıyorsun. Düşüncelerin yarışmaya başlar. Muhtemelen başkasıyla beraberdir ya da artık ilgilenmiyor. Ama Jung seni durup daha derinlemesine bakmaya davet ediyor. Neden sessizliği bu kadar acı veriyor? Belki içten içe terk edilme korkusu taşıyorsundur. Belki daha eski bir deneyimden, çocukluktan, kendini görünmez hissettiğin anlardan veya takdir edilmediğin geçmiş bir ilişkiden kaynaklanıyor. Bu acı o değil. Bu, içinde hala neyin iyileştirilmesi gerektiğini gösteren bir yansıtma. İşte bugün yapabileceğin somut bir egzersiz. Bir kağıt al ve onun seni üzen davranışlarıyla ilgili üç şey yaz. Sonra her birinin yanına içinde sana neyi hatırlattığını yaz. Mesela, beni görmezden geliyor. Kendime önem vermediğimde kendimi görmezden gelinmiş hissediyorum. Bunu bugün yap ve keşfettiklerini yorumlarda paylaş. Çok güçlü ve seni nasıl değiştirdiğini bilmek istiyorum. Ama yansıtma sadece acıyla ilgili değil. Ayrıca sana gerçekten neyin önemli olduğunu da gösteriyor. Eğer o senden uzaklaştığında bile içinde hala bir güç hissediyorsan, onun yokluğu iç huzurunu sarsmıyorsa, bu senin özgünlüğüne bağlı olduğunun bir işareti. Jung, gerçek benliğinle uyumlu ilişkilerin seni küçük hissettirmediğine inanıyordu. Seni daha da kendin olmaya teşvik ediyorlar. Ankara'da yaşamasına rağmen her zaman yanında olduğunu hissettirmenin bir yolunu bulan o arkadaşını düşün. Basit bir mesajla bile hak ettiğin enerji bu. Peki, geri çekildiğinde ne olacak? Eğer onun senden uzak olması kendinden şüphe etmene sebep oluyorsa bu aşk değil. Bu bir ders. Ama eğer kendini kaybetmeden bırakabiliyorsan bu belki de onun gerçekten önemsediğinin bir işareti. Çünkü onun yokluğu seni mahvetmiyor. Bırakmaktan bahsedelim çünkü Jung bir şeyi geride bırakmanın teslim olmak olmadığını öğretti. Bu bir güç gösterisi. Caddebostan sahilinde yürüdüğünü ve seni aşağı çeken bir ilişkiden kurtulmaya karar verdiğini hayal et. Günlerce süren sessizliğin ardından gelen ılık bir mesaja cevap vermiyorsun ve bir anda sanki taş dolu bir çantayı yere bırakmış gibi rahatlıyorsun. Jung, Bu özgürlük duygusunun, bilinçaltının kendine dönme ve gerçeğinle yeniden bağlantı kurma kararını kutlaması olduğunu söylerdi. Değerini görmeyen birini bıraktığında evrene bir mesaj göndermiş oluyorsun. Daha fazlasını hak ediyorum. Ve evren dinliyor. Bir anda hayatına seni şüphede bırakmayan insanlar giriyor. Seni güçlendiriyor ve yüceltiyor. İşte bir pratik egzersiz daha. Bir dahaki sefere onun senden uzaklaştığını hissettiğinde PeşindenKoşma. Bunun yerine kendin için bir şeyler yap. Odanda tek başına dans etmeni sağlayacak şarkıyı çal. Çocukluğunu hatırlatacak bir mantı pişir. İstanbul'un en sevdiğin yerinde yürüyüşe çık. Sonrasında nasıl hissettiğini gözlemle. Enerjin yükseliyorsa, kendini daha çok kendin gibi hissediyorsan bu senin işaretin. Parlamak için onun ilgisine ihtiyacın yok. Ne yaptığını ve bunun sana nasıl hissettirdiğini yorumlarda paylaş. Bu küçük eylemler kendinle olan aşk ilişkini inşa ediyor ve ben bunları seninle birlikte kutlamak istiyorum. Şimdi bir duralım. Onun karşısında durduğunu ve ona durmasını söylemek yerine sakin bir şekilde ben huzurumu seçiyorum dediğini hayal et. Bu nasıl bir duygu? Jung bu anın senin gerçek gücün olduğunu söylerdi. Bilinçaltın ve bilinçli zihnin nihayet uyum sağladığında ve bu gerçekleştiğinde hayatında garip tesadüflerin farkına varmaya başlarsın. Jung'un eşzamanlılık dediği şey. Bu bir tesadüf değil. Bu evrenin senin özgünlüğüne verdiği yanıt. Eşzamanlılığın bu belirtilerinden bahsedelim. Çünkü bunlar onun seninle gerçekten ilgilenip ilgilenmediğini anlamanın anahtarı. Şunu düşün. Uzak duruyordun ama sen kendine odaklanmaya karar verdiğin anda aniden sana mesaj atıyordu. Ve herhangi bir şey değil, hala seni düşündüğünü gösteren bir şey. Jung bu anın gerçek bir bağın işareti olduğunu söylerdi. Ama eğer bu süreçte kendini kaybetmediysen, çünkü gerçek şu, eğer gerçekten önemsiyorsa, uzak durması seni kontrol etmek için bir güç oyunu olmayacak. Değerini onurlandıran bir alan olacak. Ama eğer onun yokluğu sadece boşluk bırakıyorsa, bu bilinçaltının sana artık devam etmen gerektiğini söylemesi. Devam etmeden önce benim ve kendin için bir şey yap. Eğer bunun içinde derin bir yere dokunduğunu düşünüyorsan, bu videoyu beğen ve bu mesajı duyması gereken bir arkadaşınla paylaş. Abone ol ve zile tıkla. Çünkü bir sonraki bölümde Jung'un ilişkilerin ve kendin hakkındaki gerçeği ortaya çıkaran en güçlü işaretleriyle bu yolculuğu tamamlayacağız. Ama önce benimle bir nefes al. İçine çek. Nefes ver.
Mükemmel. Bundan sonra gelen tam bir sihir. Nefes ver. Mükemmel. Bundan sonra gelen tam bir sihir. Eğer hala buradaysan, Jung'un fikirlerinin ilişkilerindeki ve kalbindeki gizli işaretleri nasıl aydınlattığını hissediyorsun demektir. Az önce yansıtmanın uzaktaki birine karşı hissettiklerinin çoğunlukla kendi iç dünyanın bir yansıması olduğunu ve bırakmanın bir kayıp değil, gücüne geri dönüş olduğunu inceledik. Evrenin doğru yolda olduğunu teyit eden gizemli dansı olan eşzamanlılığa da değindik. Şimdi Jung'un bize bıraktığı, uzakta olsa bile gerçekten umursayıp umursamadığını anlamamızı sağlayan en net işaretlerle bu yolculuğu sonlandıracağız. Ve tüm bunları bir daha asla değerinden şüphe durmayacağın kadar özgün ve tatmin edici bir hayat kurmak için nasıl kullanabileceğini göstereceğiz. Bu senin için cesur kadın. O halde hazır ol. Sırada dönüşüm var. Jung'un bize armağan ettiği bir gerçekle başlayalım. Bilinçaltın bir şeylerin yanlış olduğunu hemen ortaya çıkarmaz. Ayrıca bir şeyin gerçek olup olmadığını da gösteriyor. Şunu düşün. Modada gün batımını izliyorsun. Günlerdir ondan haber alamadın. Ve sonra aniden bir mesaj geliyor. Öyle boş bir şey değil. Gerçekten seni duygulandıran bir şey. Bugün seni düşündüm. Jung bu eşzamanlılığın tesadüf olmadığını söylerdi. Bu, mesafeleri aşan daha derin bir bağın işareti. Ama asıl mesele şu. Mesele sadece yaptıkları değil. Önemli olan nasıl hissettiğin. Eğer bu mesaj seni daha fazlasını istemenize sebep olmadan sakinlik ve sıcaklıkla dolduruyorsa, bu onun gerçekten önemsediğinin bir işareti. Ama eğer bu durum seni asla gelmeyecek bir şey için özlem duymaya itiyorsa, o zaman bilinçaltın zaten daha fazlasını hak ettiğini biliyor demektir. Duraklama. Derin bir nefes al. Nefes ver. Şimdi uzakta olan o kişiyi düşün. Sezgilerin sana onun yakınında olduğu ve olmadığı zamanlarda ne söylüyor? Jung sezginin sis içindeki bir deniz fenerine benzediğine inanıyordu. Eğer varlığı seni canlandırıyorsa ve yokluğu seni kırmıyorsa, bu gerçekten önemsediğinin bir işareti olabilir. Ama eğer onun uzaklığı seni peşinden koşturuyorsa, onu elinde tutmak için kendini değiştiriyorsan, o zaman bu aşk değil. Bu, gölgenden şifa dilemenizden aldığın bir ders. Bu düşünceyi aklında tut ve yorumlarda paylaş. Sezgilerin onun hakkında sana ne söylüyor? Düşüncelerini duymak istiyorum. Çünkü sözlerin bu topluluğun kalbi. Şimdi bugün tanıyabileceğin pratik bir işaretten bahsedelim.
Jung, seni gerçekten önemseyen insanların asla seni görünmez hissettirmeyeceğini öğretti. Günlerce sessizlikten sonra Bağdat Caddesi'nde yürüdüğünü ve aniden onun seni aradığını düşün. Ama önemli olan ne söylediği değil, nasıl söylediği. Gerçekten dinliyor mu? Sözlerinin bir önemi var mı? Yoksa yine her şeyin onun etrafında döndüğü, senin duygularının arka planda kaldığı bir konuşmanın içinde misin? Jung, gerçek aşkın karşılıklılık üzerine kurulu olduğunu söylüyor. Eğer senden uzak durması hala seni düşündüğünü gösteren küçük jestlerle, saygıyla karşılanıyorsa bu onun önemsediğinin bir işareti. Ama onun yokluğu sende bahanelerle doldurduğun bir boşluk bırakıyorsa bilinçaltın bunu fısıldıyor. Devam etme zamanı geldi. İşte hemen kullanabileceğin bir araç. Bir dahaki sefere onunla konuştuğunda sonrasında nasıl hissettiğine dikkat et. Kendine sor. Kendimi daha hafif mi yoksa daha ağır mı hissediyorum? Kendimi bu konuşmada görüyor muyum yoksa onun kayıtsızlığı beni siliyor mu? Cevaplarını bir not defterine veya telefonuna yaz. Yaka, metal, narkia, metal, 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 metal ve eğer istersen yorumlarda paylaşabilirsin. Bu sadece bir teori değil. Jung'un içgörülerini uygulayarak enerjini ve huzurunu koruyabileceğin bir yöntem. Çünkü sen, kadın, buraya aşk dilenmek için gelmedin. Sen parlamak için buradasın. Şimdi kendini seçtiğinde neler olacağından bahsedelim. Jung, tatminin giden birine tutunmaktan değil, kendi özgünlüğümüzle yeniden bağlantı kurmaktan geldiğine inanıyordu. Şunu düşün. Elinde sıcak bir fincan Türk kahvesiyle oturuyorsun ve seni tüketen bir ilişkiyi bırakmaya karar veriyorsun. O geç gelen mesaja oyun olsun diye değil, sonunda kendi değerini anladığın için cevap vermiyorsun. Ve sonra sihirli bir şey oluyor. Enerjin değişiyor. Seni gerçekten gören arkadaşlarının daha sık sana ulaştığını fark ediyorsun. Bir zamanlar ertelediğin projeler seni bir anda yeniden heyecanlandırıyor. İşte Jung'un eşzamanlılığı ve eylemi. Gerçeğinle uyum sağladığında evren, ışığını yansıtan insanlarla ve fırsatlarla karşılık veriyor. İşte sana yankı uyandırabilecek bir örnek. Seni yoran bir işte çalışıyorsun. Aylardır onun sana değer verdiğini göstermesini bekliyorsun. Ama bir gün Jung'un fikirlerinden ilham alıp kendine odaklanmaya karar veriyorsun. Her zaman denemek istediğin pilates dersine kaydoluyorsun. Ya da sonunda hayalini kurduğun küçük işi kuruyorsun. Ve hiç beklemediğin bir anda karşına yeni biri çıkıyor.
O değil ama sana sanki bir hazineymişsin gibi bakan biri. Jung derdi ki bu bir tesadüf değil. Bilinçaltın ve evren uyum içinde, çünkü artık sana hizmet etmeyen şeyleri bırakma cesaretini gösterdin. Düşünmek için bir an duralım. Bu uzaktaki insan olmadan hayatını hayal et. Tüm o zaman ve enerjiyle ne yapardın? Yalnız kalma korkusuyla hangi hayalini bir kenara bıraktın? Jung, bıraktığımızda hissettiğimiz boşluğun ceza olmadığını öğretti. Yeni bir şeyin büyüyebileceği kutsal bir alan. Öyleyse yorumlarda bana, kendine öncelik vermene izin verseydin ne yapacağını söyle. Bunu görselleştir çünkü bu dönüşümünün başlangıcı. Ve şimdi Jung'un sana bırakacağı son mesaj. Uzaklıkları seni değerinden şüphe ettirmediğinde biri için gerçekten önemlisin. Yoklukları ışığını söndürmek yerine ona saygı duyduğunda, ama daha da önemlisi hak ettiğinden daha azına razı olmamaya karar verdiğinde kendin için önemlisin. Bu yolculuk onunla ilgili değil, seninle ilgili. Özgünlüğünü yeniden keşfeden GüçlüKadın. Jung bize hayatın bizim dışımızdaki bir şeyi aramak olmadığını öğretti. Bu, içimizde taşıdığımız şeyleri hatırlamak. Bitirmeden önce kendin ve bu topluluk için bir şeyler yapmanı istiyorum. Bu mesaj seni etkilediyse videoyu beğen ve bir arkadaşınla, kız kardeşinle veya değerini hatırlamaya ihtiyacı olan biriyle paylaş. Abone ol ve zile tıkla çünkü her hafta büyümene yardımcı olacak daha fazla araç paylaşıyoruz. Yorumlarda bana bugün hangi gizli mesajı keşfettiğini söyle. Gerçeğinle uyum sağlamak için neyi bırakacaksın? Sözlerin sadece bana değil, bunu okuyan her kadına, her biri kendi yolculuğunda olan kadına ilham veriyor. Hayat olasılıklarla dolu ve onu nasıl yaşayacağını seçme gücüne sahipsin. Bilinçaltını dinlemeye, gölgelinle yüzleşmeye ve gerçekte olduğun kadın olarak parlamaya hazır mısın? Bunu yap çünkü dünya senin gibi kadınlara ihtiyaç duyuyor. Cesur, özgün ve gerçekliklerini dönüştürmeye hazır. Burada olduğun, dinlediğin ve bu topluluğun bir parçası olduğun için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.